Değerli izleyenler, yönetimi değişen Petrol İş Sendikası örgütlenme uzmanı Nuran Gülenç'i işten çıkardı. Gülenç'in ardından basın servisinde görevli bir diğer kadın çalışan Elif Tuğba Şimşek'in de yönetim tarafından yine işine son verildi. Uzun zamandır Petrol İş'te çalışan Gülenç neden işten çıkarıldı? Sendikanın kararının nasıl bir anlamı var? Sendikalarda kadın örgütlenmesi, kadınların sendikaların karar ve yönetim mekanizmalarında nasıl ve ne kadar temsil edildiklerini sendika ve kadın başlığı açarak Nuran Gülenç'le konuşacağız. Dediğimiz gibi kendisi stüdyomuzda. Sayın Gülenç, hoş geldiniz stüdyomuza, yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle geçmiş olsun diyerek başlayalım.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, nasıl işinize son verildi? Nasıl bir gerekçeyle işten çıkarıldınız?
Ee, şimdi işten çıkartılma sürecim e, genel kurulu yaşadı Petrol İş Sendikası yeni daha Eylül ayının başında ve yönetimi değişti e, sendikanın. E, ben Petrol İş Sendikası'na başlangıcım bir yirmi aylık bir çalışma deneyimim var Petrol İş'te ama daha öncesinde çok daha uzun bir on altı yıla yakın bir sendikalarda çalışmışlığım var. Bir önceki yönetim alanda bir örgütlenme ihtiyaçları duydukları için alana bir örgütçü arayışları sürecinde bizim yolumuz kesişti onlarla. Ben, ben de çalışmaya başladım. O dönemki işte Mustafa Öztaşkın'ın başkanlığında olan sosyal demokrat kimliğiyle bildiğimiz başkan ve e, ekibinden e, kişilerin onayıyla girmişim. Tabii bazı şeyleri yeni bu çıkartılma sürecimde öğrendim.
Hı hı.
E, ve de bir yirmi aylık bir çalışma, örgütlenme, alan örgütlenme deneyimim oldu ama kolay bir dönem yaşamadım o dönemde. Çünkü o dönemki yönetim iki listeden oluşmuştu bir önceki genel kurulda ve farklı listelerde farklı anlayışı temsil eden kişilerin oluşturduğu bir listeydi. Ve bir taraf evet alanda örgütlenmeye ihtiyacımız var, bir kadın örgütçü de bunu yapabilir diyerek beni işe almışken bugün e, başkanlığına gelmiş olan Ali Ufuk Yaşar ve ekibi o dönemde ya bununla ilgili bir kaygıları varmış, bir kadın örgütçü olur mu diye kaygıları varmış.
Hı hı.
E, ve de e, bunu bana daha sonra bu çıkartılma sürecimde e, söylendi. Bizim onayımızda aslında sen alınmadın, biz alanda bir kadın örgütçü olmaz e, fikrindeydik. Ama o da tabii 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 genel sekreter tarafından bu bana söylendi.
Açıkça bunu söylediler size.
Ama o dönemde dediler işte Mustafa Başkan, işte Nimetullah Sözen benim genel benim sekreterim olan kişilerin e, ısrarıyla ben alınıp çalışmaya başlamışım. E, başladım.
Ve de e, ama örgütlenme sürecinde alana çıktıkça sıkıntılar da yaşamaya başladım. Beraberinde Ali Ufuk Yaşar tarafından, şimdiki genel başkan olan kişi tarafından sürekli bir mobbing süreci oldum. İşte şubelere gitmem, temas halinde olmamdan rahatsızlık duyuyordu. Örgütlenme tarzımızın doğru olmadığı, bu böyle olmaz, bizim işverenlerle bu işleri daha iyi götürebiliriz tarzı söylemleriyle karşılaştım. Ya da ne bileyim iş, işçilerin iş yerinde yaşadıkları sorunlarla ilgili onlara mobbing yapan yöneticiler hakkında biz mesela suç duyurusunda bulunuyorduk. Arkamızdan müdahale edip suç duyurularını geri çektirtiyor falandı. Ve benimle kendisi arasında da zaten bir çatışma ve bir anlayış farkımız, yani ciddi bir anlayış farkımız vardı.
Hı hı.
Çünkü temsil ettikleri sendikal anlayışın neye tekabül ettiğine baktığımızda bugün işte Türk İş'in temsil ettiği ya da Türk İş'in içindeki bazı sendikaların, Hak İş'in, işte Memur Sen gibi sendikaların e, temsil ettiği bir anlayışa denk gidiyor. İşte işçilere dayanan, işçilerden gücünü alan, onlara sırtını dayayan bir e, sendikal anlaş, e, anlayışın ötesinde işverenlerle daha işbirliği içerisinde bu işi götürürüz biz işte yani işçiler e, tamam da hani onların da onayını alıp rızasını alıp yapalım, işçi, işverenleri incitmeyelim, kırmayalım tarzı bir anlayıştı.
Hı hı.
Ama benim ne birikimim, ne geldiğim gelenek, ne de inançlarım böyle bir örgütlenme tarzı sendikaları güçlendiren değil, işçilerin çıkarlarını da koruyan değil, tam tersi. Yani işçileri zayıflatan bir anlayış ve de sürekli bir tavizi gerektirir.
Hı hı.
Peşinden vermenizi gerektirir. O süreç içerisinde benim çalışma sürem boyunca böyle şeyleri yaşamak zorunda kaldım ve o dönemki genel başkan işte Mustafa Öztaşkın, Nimetullah Başkan ya da bu çalışma tarzını, çünkü onayladıkları bir çalışma tarzını bu işi biz biraz zorlu da olsa elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. İyi örgütlenmeler de yaptık o dönemde. İşte sendikanın uzun yıllardır sıkıntı yaşadığı, kaybetmiş olduğu iş yerleri vardı. İşte Deva İlaç'ta çoğunluğu aldık. Hani yargı süreçleri devam ediyor. Çünkü örgütlenme dediğiniz şey öyle hemen siz örgütleyince biten bir şey değil. İşverene itiraz idi, yargıydı, süreçleriydi falan filan. üç dört yılı bulan periyotlar bunlar. Yine petrol ofislerinde oldu. Yine Bursa'da uluslararası iki tane şirketin alınması söz konusu oldu. Samsun'da daha önce özelleştirme sonucu kaybettikleri gübre fabrikasının tekrar örgütümüze e, petrol işe kazandırılması söz konusu oldu.
Yani aslında alanınızda başarılı çalışmalar yürüttünüz ama yine buna rağmen işten çıkarıldınız.
Evet.
Ee, şimdi siz işten çıkarıldıktan sonra Sayın Gülenç, e, özellikle sosyal medyada da kadın örgütlerinin tepkisi sonucu onların e, öncülüğünde bir kampanya başlatıldı.
Hı hı.
Kadın düşmanlığına son ver başlığıyla bir imza kampanyası ve buradan da işten e, çıkarılmanız sendikalardaki kadın örgütlenmesini de yeniden gündeme getirdi.
Hı hı. Hı hı.
Sendikalarda kadınlar neden böyle problemler yaşıyorlar? Neden böyle bir durum var?
Şimdi sendikalar gerçekten dediğiniz gibi kadın konusunda, kadınlarla ilişkileri konusunda sorunlu alanlar, yerler. Yani bugün çalışanların büyük bir çoğunluğu kadın olmasına rağmen iş yerlerinde onları örgütlenme konusunda ciddi sıkıntıları var. Ee, Erkek egemen yerler sendikalar, yani erkek ağırlıklı yerler. Ee, bu anlamda onların olduğu yerde kadınların var olmasına ya da bağımsız bir şekilde var olmasına diyeyim çok da izin vermiyorlar kendileri. Bir şekilde ya kendi çıkarları doğrultusunda kadınları eklemlemek istiyorlar. Hani biraz hani biz şöyle tabir ediyoruz işte vitrin gibi dursunlar ama nedir? Bir yönetimi paylaşma noktasına gelince, yani karar alma mekanizmalarında kadınların varlığı söz konusu olunca onların bir kenara itilmesini sağlıyorlar. Hani o bir şekilde oluyor. Şimdi bir alanda bir kadınları örgütlemek için bir politikanın, sendikanın bir iradesi olması gerekiyor. Kadın örgütlenmesi meselelerinde özellikle. Bu yönetimsel bir idare gerektirir. Bir kadın yapılarının, bağımsız çalışan kadın yapılarının oluşması gerekir. Alandaki kadınların sorunlarının sendikaya taşınması gerekir. Belki burada örgütlenme uzmanlarının en e, kritik görevi, kadın örgütlenme uzmanlarının en kritik görevi de burada başlıyor. Çünkü kadınlar iş yerlerinde biliyorsunuz pek çok sorunla, şiddetle, tacizle, e, işte cinsel tacizle, mobbingle karşı çalışmak zorunda kalıyorlar. Yani bunlara maruz kalıyorlar o alanda. Ama sendikalar bakın yani genelde bu alan sendikaların çok da aldırdığı, işte dikkate aldığı ya da merkezine koyduğu politikalar değil. Kreş sorunu vardır mesela. Kadınlar çalışır ama çocuklarını nereye bırakacaklarını bilmezler. Bir sendikal politika geliştirilmemiştir bunun üzerine. Yok yani. Şimdi bu neden oluyor? Yani biraz da çünkü sendikalar bunu istemiyor çok da fazla. Çünkü biraz erkek yapılar bunlar. Ee, onun için kadın örgütlenme uzmanlarının sendikada çok daha fazla. Yani var olanları atmak değil belki yapılması gereken şey. Daha çok sayısını arttırmak gerekiyor ki e, kadınlar da sendikayla olan ilişkileri biraz daha e, normale dönsün. Bakıyorsunuz bugün yurt dışında bir sürü uluslararası sendikal hareket işte kota koyuyor. Ne diyor? İşte biz irade olarak kadınları yönetimlere getirelim, kendilerini temsil etsinler, kendilerini örgütlesinler diye. Çünkü gelip erkek örgütlemez sizi. Yani sizinle kurabileceği ilişkinin bir yeri vardır, bir seviyesi vardır. Kadınlar kendi kendilerini örgütlerler sendikal alanda. Kendi politikalarını da oluşturabilirler ve bu yetenekleri de vardır zaten. Bunun bir sürü örneği var kadınlar üzerinden. Ama kadınları biz daha çok sendikal örgütlenmede, mücadele alanlarında görürüz. Benim pratiğim o. Bir direniş olur, bir eylem olur, şey olur. Kadınlar hep en, en öndedir.
Hı hı.
Ee, işte sonuna kadar giderler hani. Ama orada sorun sulhle çözüldüğünde, diyelim geri e, gitti işçiler, sonra yönetim ve temsilci seçimleri gibi belli mekanizmalar gündeme geldiğinde o kadınları ortada görmezsiniz. Şimdi dün bu kadar mücadeleci olan kadın bir gün sonra bu iş çözüldüğünde sanki ya benim işim buraya kadar mı diyor.
Hı hı.
Hayır demiyor. Ona öyle deniliyor zaten. Hani ona artık sen evine dön deniliyor. Kim diyor bunu? Bunu tavırlarıyla, davranışlarıyla, politikalarıyla sendikalar söylüyor kadınlara. Ve kadınlar otomatikman yollarını tekrar evlerine çekiyor ve orada temsilci olan, önde olan, sendikal kademelerde yer alan kişiler gene erkekler oluyor.
Hı hı.
Ve o kadınların artık sorunları çok fazla sendikaların gündemine girmiyor. Bitiyor olay. Hani orada bitmiş oluyor.
Hı hı.
E, yani ve bundan işte dedim benim çıkartılmam ne anlama geliyor ya da nasıldı ben varken diyebiliriz sendikada. Mesela biz pek çok kadın problemini alanda örgütlenirken karşılaştığımız kadınların problemlerini sendikanın politikası haline getirebiliyorduk. Bizim bir kadın dergimiz var. Petrol İş Kadın Dergisi. Sendika alanda tektir. Onun başında olan editör arkadaşımız var ciddi bir şekilde e, bu işi alan ve de yönetimin, bir önceki yönetimin iradi olarak o, o derginin editoryal bağımsızlığını sağlamıştı. Yani güzel, kadınların pek çok dışarıdan da kadınların, kadın hareketlerinin e, de katkısıyla bir bağımsız, bir olması gerektiği gibi bir e, kadın dergisi, sendika, sendikal bir dergi e, yayına devam ediyordu. E, Benim alandaki karşılaştıklarım, dergimizi ve orada çalışan arkadaşlar biz bunu alıp nasıl ele alabileceğimizi söyleyip sendikanın politikası haline getirebiliyorduk. Hı hı. Mesela bir iş yerinde biz ilk defa işçi sendikaları arasında cinsel taciz meselesi bir sendika tarafından sahiplendi, sahiplenildi ve bunun için açıklama yapıldı ve genel müdür o iş yerinden gönderildi. Şimdi böyle katkıları oluyor. Hani bir kadın uzmanı olduğunda ve de kadın duyarlılığınız varsa eğer onları taşıyabiliyorsunuz sendikal politikalara.
Şimdi özellikle sizin çalıştığınız sendika Petrol İş'in örgütlenme yaptığı noktalara baktığımız zaman daha çok erkeklerin çalıştığı yerler.
Ama artık değişiyor. Tablo her yerde değişiyor. Şimdi önceden işte daha çok otomotiv yan sanayine de, de olan bir alanız biz. İlaç sektörü, işte lastik sektörü. Eskiden böyleydi ama artık bunun biz yavaş yavaş değiştiğini gözlemleyebiliyoruz. Kadın sayıları giderek artıyor. Mesela Bursa bölgesi otomotiv yan sanayinin çok ağırlıklı olarak olduğu bölge. Önceden kadın yoktu. Orada artık kadınlar var yani. Hani
Ama tam e, tersi bir durum yaşanıyor. Sendikada bu sefer azalıyor.
sendikada ters bir eğilime gidiyor artık, yani ters bir yöne gidiyor.
Evet. Ters bir grafik var burada.
Hani buradan biz şeyi düşünebiliriz ya, acaba hani sendikanın niyetini belki de sorgulanabilir burada. Bu insanları örgütlemek için mi politika uygulayacaksın, yoksa var olanın üzerinde kendini var etmek, yani ne kadar giderse diye mi yapacaksın? Nasıl bir sendikal anlayış e, öngörüyorsun? Belki bunlar sorgulanmalı artık bizden sonra ya da e, orada var olan insanlar bunu gündemine getirir, getirmeli diye düşünüyorum. Evet, kadın örgütleri olaya sahip çıkıyor. Çünkü kadın hareketinin de ben de içinde bir insanım. Yıllarca daha önceki sendikal deneyimimde de başka iş yerinde çalışırken de onlarla biz çok iş yaptık beraber. İşte bu dediğimiz taciz meseleleri ve kadına, kadınların karşılaştıkları e, alandaki sorunlarla ilgili ortak işler yaptık, eylemler yaptık, basın açıklamaları yaptık, duyurular yaptık. E, elbette ki benim işten <laughs> çıkartılmam ilk tepkiyi onlardan e, geldi.
Peki işten çıkarılmanızla ilgili şu anda yürüyen, yürütülen bir hukuki süreç var mı?
Dava açacağım.
Buna ilişkin neler yaptınız, yapacaksınız?
Yani dava açacağım. Sürem devam ediyor. Şu anda var bir sürem. E, zaten çıkartılırken bana yönetim şey söyledi. Hadi gel iste, e, biz seninle çalışmayı istemiyoruz. E, karar verdik dedi. Benim işten çıkartılmam zaten direkt e, Genel Başkan Ali Ufuk Yaşar'ın ısrarı üzerine işten çıkartılıyorum.
Hı hı.
E, ve de istifa et dendi. Kabul etmiyorum dedim.
Anlaşalım dendi. Yani anlaşmaktan kasıtları da işte dava açarsan alacağın paraları, şunları bunları biz sana şimdiden verelim de hani bu iş sessizce, heh, sessizce arada çözümlensin diye kabul etmedim.
Uğraşmayalım.
Yani öyle bir şeyim yok. Yani ben sendika orası. Orası bir özel şirket falan değil. Hani sendikanın işten bir uzmanını atması ne kadar anormalse bana göre, ki anormal bu. Çünkü e, işle, işten atılmalara karşı bir sendika. Yani sendikalar karşıdır değil mi? Üyeler işten atıldığında tepki ve refleks gönderir ama aynı ref, aynı tavrı sen, siz sergiliyorsunuz şu anda. Yani şu andaki mevcut yönetim yapıyor. İşte çalışanını, uzmanını e, işte hiç de gerçekçi olmayan nedenlerle işten çıkartıyorsunuz. Neden olarak da bana sunuldu. Sendikamızın sendikal politikaları, örgütlenme strateji değiştiği için örgütlenme uzmanına, benim pozisyonumdaki bir örgütlenme uzmanlarına artık ihtiyaçları kalmamış. Ve bunun için de ben de işten çıkartılmışım.
Hı hı.
Şimdi komik yani, düşündüğünüzde komik.
Evet.
Örgütlenme uzmanına mı ihtiyacın yok? Kadın örgütlenme uzmanına mı ihtiyacınız yok? Yoksa benim gibi bu işi bilen donanımlı bir insana mı ihtiyacınız yok?
Peki sizden sonra e, yine işten çıkarılan Tuğba Şimşek, onun konumu nedir?
Evet.
Size bu söyleniyor mu?
Yani tu, benden on gün sonra, yani e, aşağı yukarı on gün sonra basın yayında çalışan genç bir arkadaşımız, sınıfa inancı olan böyle e, cabbar bir e, arkadaşımız çalışıyordu. Staj döneminden bugüne çalışıyordu orada. İki yıllık da bir kadrolu çalışma dönemi vardı. E, Benim ardımdan da onu çıkarttılar işten ve bakıyoruz ki çıkartılanlara, işten çıkartılanlara kadınlarla başlamış oluyorlar, yani iki kadın şu anda biz çıkartılmış durumdayız. Hani kadın düşmanlığına son ver diye e, bugün e, kadın arkadaşlarımızın başlattığı, işte kadın örgütlerinin, feminist arkadaşların başlattıkları bir çalışma. E, evet öyle, tablo öyle şimdi. Hani bunu nasıl okuyacaksınız ki başka yani?
Hı hı.
İşte örgütlenme alanında hani ben deneyimsiz olduğum için mi beni çıkartıyorsunuz? Sormak lazım. Ya da o arkadaş, basın yayındaki arkadaşımız, Elif arkadaşımız bu işi beceremediği için mi işten çıkartıyorsunuz? Hani nedir gerekçen? Hangi gerekçeyle bunları çıkartıyorsunuz? Değil, tamamen politik, tamamen kadın düşmanlığı üzerinden, tamamen kafaların uyuşmaması nedeniyle. Ve Ali Ufuk Yaşar'ın şeyi özelliği de var. Biraz e, böyle dediğim dedik e, tiplerde bir insan. Yani ben bu sendikanın başkanıyım, ben çalışmak istiyorsam çalışırım, ben çalışmak istemiyorsam çalışmam, benim ağzımdan laf bir defa çıkar. Falan. Arkadaşı da öyle demiş. Ben bir kere senin için, hani düşünün ki bir sendika başkanı yirmi altı yirmi yedi yaşında gencecik bir kız orada bütün çabasını, gecesini gündüzünü, cumartesi çağırın cumartesi gelir, çalışır orada, benim ağzımdan laf bir defa çıkar. Ne yani bu şimdi?
Diyerek işten çıkarabiliyor tek bir cümleyle.
Ha, aynen böyle, evet. Sen bu arada kurban oldun. Neyin kurbanı ya? Yani bu kadar mı basit? Ya hangi mantıkla çalışıyoruz biz de insanların böyle gelecekleriyle oynayabiliyorsun ki o arkadaş ailesinden uzak, burada ayakta durmaya çalışan bir kadın arkadaşken, genç bir arkadaşken.
Peki Sayın Gülenç, çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha geçmiş olsun diliyoruz ve önümüzdeki günler için de kolaylıklar diliyoruz size yürüttüğünüz mücadelede.
Ben teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Mor Bülten'in sonuna geldik değerli izleyenler. Gerçekleştirdiğimiz e, bu sohbetle birlikte yarın tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.